Bu korkunç görüntüler, yatak odasında sadece biraz huzur ve sessizlik isteyen, ancak yanında rahatsız edici bir varlık hisseden bir adam tarafından çekildi. Gardırop kapısının arkasında uğursuz bir şey olduğunu sezen adam, telefonunun kamerasını açtı ve ışık oyunundan daha fazlası gibi görünen bir şeyi kaydetti. Ürpertici kısım, olayın bununla bitmemesiydi. Daha sonra aynı odadan kapının ötesinde gizlenen her neyse onu manipüle ederek kendisini sarsmaya niyetli gibi görünen başka bir klip daha yükledi. İlk olarak varlığın dolaptan fırladığı ve gitarının tellerini tıngırdattığı görüldü, ardından yatak odası kapısını şiddetle sallamaya geçti. Bu, evin hiçbir köşesinin el değmemiş kalmamasını sağlamaya kararlı bir varlık olabilir miydi? Bunlar, adamın paylaştığı 3 kısa videodan sadece ikisiydi ve o zamandan beri yeni bir hayaletli güncelleme gelmedi. Belki de olaylar sona erdi ya da belki de başka bir şey onu sessizliğe zorladı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Paolo, Debbie ve Gayan, insanları korkutucu durumlara sokmasıyla bilinen ürkütücü Randonautica uygulamasını kullanıyordu. Bu sefer uygulama onları ıssız, ürkütücü bir sahil şeridine götürdü ve orada rahatsız edici bir sürprizle karşılaştılar.
Il buco 1800 e qualcosa.
Madonna, spavento, che cazzo c'è?
1800. Cosa? Aspetta, fammi solo vedere. 1000.
Che roba c'è?
Puoi dire cosa? Oh mio Dio.
Ma no!
Ma è una persona?
Ma raga, no, ma sarà un sacchetto?
No, raga, sembra una persona, eh. Raga, c'è una persona lì, eh.
Sì, una persona, una persona, una persona, è una persona, è una persona. Non lo so, aspetta. Raga, vi dico di sì. Cazzo è? Dove cazzo è andato?
No, te lo giuro che c'era.
Raga, ma non c'è più.
Te lo giuro che c'era una persona lì.
Ah, l'hai vista anche tu?
Ma sì!
Ma siamo sicuri?
Allora,
Perché a me sembrava tipo un sacchetto dell'immondizia.
Lui dice un sacchetto.
Gianni, un sacchetto dell'immondizia non hanno le braccia.
Le braccia?
Beh, però,
Le braccia le ho filmate io, te le faccio vedere adesso. Qua era. Era qua, ragazzi.
Paolo, fai attenzione lì.
Ma era qua.
Ma non è che c'è un sacchetto che poi è volato acqua.
Ma infatti quello che ho detto a sto punto raccogliamolo.
O è morto qualcuno?
Paolo, fai attenzione che non vorrei che muori tu.
Raga, non c'è nessuno.
Ora veramente un sacchetto?
E se invece?
Non gli ha visto le braccia. Hai visto le braccia? Ma le braccia umane proprio, cioè sicuro di quello che dici?
Io sono quasi sicuro al 100% di aver filmato delle braccia. Posso dirvelo? Delle braccia.
Aniden, kayaların arkasında çömelmiş, gölge gibi, şeytani görünümlü bir silüet kameraya net bir şekilde yakalanıyor. Paolo temkinli bir şekilde yaklaşıyor ama sadece bir saniyeliğine başka tarafa bakıyor. Geri döndüğünde bu ürkütücü figür gizemli bir şekilde kaybolmuştu. Hemen olayı araştırmasına rağmen boş bir alandan başka bir şey bulamıyor. Sizce gerçek bir hayaleti veya şeytani bir varlığı mı kaydettiler? Yoksa bu sadece üstüne çok da uğraşılmamış bir aldatmaca mıydı? Yorum sizin. Bu korkunç video, 2023'ten beri evindeki musallatı belgeleyen, geçen videomda da yer verdiğim bir TikTok kullanıcısı olan Jorge'den geliyor. Tüm TikTok profili, kendisini ve ailesini rahatsız eden amansız paranormal aktivitenin bir kaydı gibi. Gün geçtikçe bu ürkütücü olaylar yoğunlaşınca, bir kanıt yakalamak umuduyla evine kameralar yerleştirdi. Ancak yakın zamanda yaşanan bir olay, işleri onu gerçekten korkutan bir noktaya getirdi.
It's not like something bad.
Something bad?
Yeah, like something rotten.
<coughs> I just took the garbage out.
I don't know, that's not like
<coughs> Oh yeah, it does smell bad. <coughs> That's probably a demon. I'm gonna try to.
You're just gonna make it mad.
No, I'm not gonna make it mad. I promise you. I'll have some holy water for in case of anything.
Okay.
Okay. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, any entity that is in this house this instant right now, by me reading this Bible, I command everything to leave this house this instant. No! Shit! Whoa! Where you going? In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, I ask you to leave this house right now. I ask you to leave this house now. No! Leave this house now in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Leave it now. Oh! Oh! Oh!
Mutfağa adım attıktan hemen sonra duvardaki bir haç, görünmez eller tarafından kontrol ediliyormuş gibi doğal olmayan bir şekilde ters döndü. Jorge refleks olarak İncil'ini kaptı ancak yüksek sesle okumaya başladığında rüzgar çanları görünmez bir güç tarafından vurulmuş gibi agresif bir şekilde sallandı. Kızı panik içinde kaçtı ve neredeyse anında bir temizlik mendili kutusu yere fırlatıldı. Çaresizlik içinde Jorge bir haç kaldırdı ancak bu sadece orada gizlenen varlığı kışkırtıyor gibiydi. Kısa süre sonra buzdolabı kapısı kendi kendine açıldı ve son olarak bir sandalye devrildi, bu da Jorge'yi kaçmaya sevk etti. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu korkunç video, ofis binasının koridorundaki güvenlik kamerası görüntülerini paylaşan Rio adında bir adam tarafından TikTok'a yüklendi ve gerçekten ürkütücü bir şeyi yakaladı. İlk bakışta video tamamen sıradan görünüyor, olağan dışı hiçbir şey olmuyor, ancak sadece birkaç saniye içinde her şey değişiyor.
Because I sprayed them. In fact, let me do that.
It looks like she's floating, Bob. You got it?
Oh God, that gives me the creeps.
Yep.
Yakından bakarsanız, koridorda süzülen, bir süre orada durduktan sonra yavaşça kaybolan bir insan göreceksiniz. İnsan diyorum çünkü üstündekinin çarşaf olduğu çok belli. En azından biraz üstüne uğraşsaydınız be. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa üstüne çok da uğraşılmamış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. 31 Ocak 2025'te Alex adında bir adam, gecenin geç saatlerinde evinin farklı yerlerinden gelen alışılmadık sesler duymaya başladı. Rahatsızlığın nedeninden emin olamayınca, yukarıda gizlenen şeyin herhangi bir kanıtını yakalamak umuduyla telefonuna kaydetmeye karar verdi.
Sesleri kaydettikten kısa bir süre sonra Alex dışarı çıktı ve bir şeyin kulübesine doğru hızla daldığını gördü. Sanki kendini gizlemeye çalışıyordu. Hızla arkasından kapıyı kilitledi ve bariyerin arkasından iletişim kurmaya çalıştı. Ancak hiçbir yanıt alamadı. Evinin yerleşim planı göz önüne alındığında Alex, kimsenin fark edilmeden dolaşmasının neredeyse imkansız olduğuna inanıyor. Bunun uzaylı ya da paranormal bir aktivite olabileceğine ikna olarak kulübeyi izlemek için bir güvenlik kamerası yerleştirdi. Çok geçmeden kendisini derinden rahatsız edecek bir sahne kaydetti. Görüntüler, kulübe kapısının yardım almadan kilitlendiğini, bir şeyin çıkmasına izin verir gibi açıldığını ve sonra kendi kendine tekrar kapandığını ve kilitlendiğini gösteriyor. Kaydı inceledikten sonra Alex şaşkına döndü. Kulübenin içini kontrol ettiğinde olağan dışı hiçbir şey bulamadı. Ancak rahatsız edici olaylar devam etti. Sadece birkaç saat sonra mülkün her yerinden tekrar garip sesler yankılandı ve Alex'in korkularını daha da ileriye götürecek bir keşfe yol açtı.
2 de la mañana y hay ruidos horribles afuera de mi propiedad de nuevo. Y una de mis perras está afuera Llorando que quiere entrar. Déjame que te muestre algo. Esa es mi perra. Una de mis perras. Ha estado llorando afuera, que quiere entrar. Pero algo está extraño. Y te voy a decir por qué. Déjame que te muestre esto. Esto es una locura. Lady. Mi perro ha estado adentro. Mi perro ha estado dentro del garage por las últimas 3 horas. Eso que está afuera no es mi perro. Lo que está afuera es algo que tomó la forma de mi perra y que quiere que lo deje entrar. Algo que obviamente no puede entrar en mi casa sin que yo les abra la puerta. Esa no es mi perra. Vete de aquí. Vete de aquí, tú no perteneces a este mundo.
Kapısının dışında Alex'in kendi köpeğine ürkütücü derecede benzeyen bir köpek duruyordu, boş boş bakıyor ve Alex'in varlığına pek tepki vermiyordu. Kuyruğu rahatsız edici bir şekilde hareketsizdi, oysa Alex gerçek köpeğinin zaten garajda dinlendiğini biliyordu. Kendi gerçek evcil hayvanını çağırması bunu doğruladı. Gerçek köpeği kuyruğunu sallayarak koşarak geldi. Ancak dışarıdaki hareketsiz benzeri asla kımıldamadı. Kulübeyle ilgili daha önceki olayla bir bağlantıdan şüphelenen Alex, bir Skinwalker'ın evine sızmaya çalıştığından korkmaya başladı. Ertesi sabah köpeklerini gösteren ve olanları anlatan bir güncelleme yayınladı.
Me quedé toda la noche despierto, con miedo, con lo que pasó anoche estuvo bien feo. Pero si no sabes lo que estoy hablando, tenés que mirar el video anterior. Y mucha gente me dice, deja entrar ese perrito, a lo mejor no tiene dueño. Eso no era un perro. Eso que ustedes vieron ahí afuera era algo que trataba de aparentar ser un perro. Yo llegué anoche tarde, <clears throat> ya todos los perros estaban adentro. Lady estaba en el garage por la situación que tiene, que te voy a explicar ahora en un momento cuando te la muestre. Y veo que se escucha algo que llora afuera. Aparte, se nota que en el ambiente hay algo pesado, se siente ese zumbido, ese ruido que es muy característico afuera cuando algo extraño está pasando. Y cuando abro la persiana veo a supuestamente Lady, mi perra, y no era mi perra. Yo tengo 5 perros, pero como Lady tiene una situación de que está en celos, se ha quedado esta semana en el garage porque están afuera hasta la noche y yo las entro. La que ven ahí se llama Lady, que es la que algo trató de hacerse parecer a ella anoche.
Lady está en heat. Estas son las dos otras chiquitas.
Alex, köpeklerinden biri olan Lady'nin kızgınlık döneminde olduğunu için geceyi garajda güvenli bir şekilde geçirdiğini açıkladı. Ertesi akşam yerel bir yerli topluluktan üyeler onu pusuya yatmış bir karanlığa karşı uyararak mülkü temizlemeye geldiler. Daha sonra o gece saat 2 civarında Alex tekrar sesler duydu. Durumu araştırmak için dışarı çıktığında gerçekten korkunç bir şeyle karşılaştı.
Amigos, 2 de la mañana, la hora que siempre tengo problemas, no sé si escuchan. Coyotes por todas partes. Estoy acá afuera con Lady. Lady está bien. Vinieron los navajos, un grupo de la tribu navajos a limpiar la casa y no fue positivo lo que dijeron. Dijeron que hay algo muy feo en la propiedad, afuera de mi casa, y déjame que te muestre. Apuntan a ese lugar y al corral. Dicen que mi casa está protegida, que Lady está bien, pero que hay algo en esa zona. Y sinceramente no sé qué decirte. Se siente esto un poco mejor desde que vinieron. Vino también un priest a limpiar. Pero el puto nuevo vino. Qué mierda. Lady. Hasta Lady tiene miedo. Y esa vibración o ese sonido siempre viene de un mismo lugar, que es por acá atrás, que es lo que yo les he mostrado anteriormente, pero no veo muy bien, es de noche y... ¿Hay algo? ¿Hay algo ahí o qué? No, no, no veo. Let's go, let's go, let's go. Corre, Lady, corre, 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 mamá. Vamos a la casa. Adentro, adentro.
Köşeden koyu renkli bir figür çıktı. Kısaca dışarı baktıktan sonra tamamen kendini gösterdi ve ona doğru ilerlemeye başladı. Hem Alex'i hem de köpeğini içeri kaçmaya zorladı. Bu figürün köpeğini taklit eden ve bir zamanlar kulübede sıkışıp kalan, hala içeri girmenin bir yolunu arayan aynı varlık olduğundan şüpheleniyor. Alex, bu dehşet verici olayların kökeni hakkında hala emin değil ve geri kalanımızı şu soruyu merak etmeye bırakıyor. Bu yaşanan olaylar gerçek mi? Yoksa ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. TikTok kullanıcısı Lenny Omina, günlük hayatından kesitler, şarkı söylediği, güldüğü ve ailesiyle vakit geçirdiği anları paylaşmasıyla tanınıyor. Ancak birazdan göreceğiniz videoda Lenny farkında olmadan hem kendisini hem de izleyicilerini geren bir şey yakalıyor.
De minha autoria, que eu amo demais e não sai da minha cabeça.
Se as lágrimas embaçam seu olhar e o coração. Ai, mamãe, vai pra sala, vai pra mamãe gravar, senão eu esqueço.
E a minha comidinha?
Dou já. Se as lágrimas embaçam seu olhar e o coração já não consegue mais se alegrar, é nessa hora que... Misericórdia, gente. Misericórdia, Jesus. Meg, tu tá vendo alguma coisa? Gente, não tem nada, não tem ninguém aqui. Misericórdia, meu pai. Lá em cima é uma casa, porém é desativada. Agora é tudo fechado. Ai, meu Deus.
İlk başta sıradan bir an gibi görünüyor, ta ki rahatsız edici bir şey ortaya çıkana kadar bir el duvardan aşağıya doğru uzanıyor gibi. Hem de bir kez değil, iki kez. Lenny bunu fark ettiğinde yüzü saf bir dehşet ifadesine bürünüyor. İşin asıl ürkütücü yanı ise şu. Lenny, o anda evde, videoda açıkça gördüğümüz oğlu dışında başka kimsenin olmadığını ısrarla belirtiyor. Peki burada tam olarak neler oluyor? Lenny'nin köpeği bile yukarıdaki bir varlığı hissetmiş gibi görünüyor, huzursuzca gölgelere havlıyor. Birkaç gün sonra Lenny bir güncelleme paylaşıyor.
Olá, gente, tudo bem com vocês? Devido à viralização do vídeo, eu vim aqui me pronunciar sobre o ocorrido na escada. Então, eu fui lá pra trás fazer um vídeo de um hino que eu fiz, pra eu não esquecer da letra. A intenção não era nem postar, eu não queria esquecer a letra. Meu esposo estava trabalhando, tá? Meu esposo estava trabalhando, ele viaja, ele trabalha e ele viajou aqui pra perto. Então, o que acontece? Naquele dia, meu esposo acha que por conta da escuridão, provavelmente foi a sombra da pata do gato, alguma coisa entre o gato, porque ele sobe, o gato sobe lá pra cima. Só que é aquela questão, todo mundo que entra aqui em casa sempre fala que tá sentindo arrepio, que tá sentindo que tá sendo observado, que tá vendo alguém. Todo mundo foi contra mim porque não queria que eu alugasse aqui. Realmente lá em cima é muito assustador. Você tem medo, Lani? Já tive, gente, já tive. Hoje não tenho mais. Outra coisa, pra quem acredita e não acredita, não tem problema. Não tem problema. Eu nem ganho e nem perco com isso. Mas é aquela coisa, vou me mudar em nome de Jesus essa semana, vou me mudar. Outra coisa, aconteceu sim aquilo, acredite você ou não, né? Não quero ser conhecida como uma pessoa de coisas de terror, até porque eu tenho uma vibe mais alegre. Eu gosto, todo mundo me conhece pelo meu jeito espontâneo e alegria de ser.
Daha fazla kanıt için sabırsızlanan izleyicileri, yeni bir video için yalvarıyor. Ancak son klipte gördükleri şey tüylerini diken diken ediyor.
Lá em cima, pra mostrar como é lá em cima. Eu já mostrei em live e vou mostrar novamente. Eu não era nem pra tá subindo, que eu tô operada, gente. Ó, aqui é a escada. Foi aqui que eu tava sentada, ó, gravando. Ali é a Meg. Diz oi, Meg. Fique aí, viu, Meguinha? Fique aí. Fica, Meg. Ó, essa casa, gente, ela é antiga. Olha isso. Olha que é alto. Tá vendo? Alto. Ai, eu não posso fazer muito esforço, não. Ó, aqui é um quarto. Aqui tem uma sala. Tudo trancado, é tudo com coisa. Aqui, ó, é um quarto onde morou umas crianças, tá vendo? Então, olha, gente. E a Meg sempre me acompanhando, sempre me acompanhando. Ai, eu acho que o cachorro tá mijando por aqui. Olha a Meg ali, ó. Misericórdia. Misericórdia, Jesus. Deus é mais. Bora, meu amor, chega. Olha os olhos brilhando, é impressão minha.
Birçoğu, Lani'nin evine bir hayaletin musallat olduğuna inanıyor ve ona bir an önce oradan ayrılması için yalvarıyor. Peki, bu ürkütücü görüntüler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bu gerçekten geçmişten kalma bir ruhun hayaleti mi, yoksa başka bir açıklaması olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.